Biliyorsunuz ki düğün sezonu bitmek üzere. Bu yazda her yaz olduğu gibi sayısız düğüne şahit olduk. Kimileri planlı, kimileri acele evlendi. Kimileri de bebek beklerken gelinlik giydi. Biz de önce anne baba, sonra karı koca olarak hamileyken nikah masasına oturan ünlü isimleri sizler için derledik. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hülya Avşar, Kaya Çilingiroğlu. İkilinin 1992 yılında başlayan aşkları 1997 yılında Paris'te nikahla taçlanmıştı. Avşar nikahında kızı Zehra'ya 4 aylık hamileydi. Bergüzar Korel, Halit Ergenç. Binbir Gece dizisi çekimlerinde tanışan Bergüzar Korel ve Halit Ergenç 2009 yılında nikah masasına oturduğunda Korel 2 aylık hamileydi. Seda Sayan, Sinan Engin. Seda Sayan da Sinan Engin'le 1990 yılında Ankara'da evlendiğinde oğlu Oğulcan'a hamileydi. Sibel Can, Sulhi Aksüt. Ünlü şarkıcı Sibel Can, iş dünyasının tanınmış isimlerinden Sulhi Aksüt ile ikinci evliliğini 2000 yılında yapmış ve bu evlilikten dünyaya gelen oğulları Emir'in hamilelik haberini nikah töreninde vererek 5 aylık hamile olduğunu açıklamıştı. Nurgül Yeşilçay, Cem Özer. 2004 yılında tiyatrocu Cem Özer ile evlenen Nurgül Yeşilçay da nikahında oğlu Nejat'a hamileydi. Gülşen, Ozan Çolakoğlu. Gülşen, DJ Ozan Çolakoğlu ile 2016 yılında dünya evine girdiğinde oğulları Azur'a hamileydi. Ece Doğulu, Ozan Doğulu. Ozan Doğulu ile 2008 yılında dünya evine giren Ece Doğulu da nikahında ilk kızı Arya'ya 4 aylık hamileydi. Pelin Karahan, Bedri Güntay. Ünlü oyuncu Pelin Karahan, Bedri Güntay'la evlendiği sırada oğlu Ali Demir'e 3,5 aylık hamileydi. Şeyma Subaşı, Acun Ilıcalı. 2017 yılında Acun Ilıcalı ile Fransa'da nikah masasına oturan Şeyma Subaşı'nın kızı Melisa 4 yaşındaydı. Tuba Büyüküstün, Onur Saylak. Tuba Büyüküstün, Onur Saylak'la 2011 yılında nikah masasına oturduğunda ikiz kızlarına 2 aylık hamileydi. Ahu Yağtu, Cem Yılmaz. Cem Yılmaz ile 2012 yılında evlenen Ahu Yağtu nikahında yaklaşık 4 aylık hamileydi.
Ezgi Mola Mustafa Aksakallı. 8 Mayıs 2023 tarihinde uzun yıllardır aşk yaşadığı Mustafa Aksakallı ile dünya evine giren Mola, 23 Kasım 2023 tarihinde oğlu Can'ı kucağına almıştı. Gonca Vuslateri Levent Yaşar. 2024 yılında Levent Yaşar ile evlenen Gonca Vuslateri nikahı yapıldığı sırada yaklaşık 8 aylık hamileydi. Demet Evgar Levent Babataş. 17 Mart 2022 tarihinde Levent Babataş ile evlenen Evgar, aynı yılın Ağustos ayında kızı Mavi'yi kucağına almıştı. Özge Özpirinçci Burak Yamantürk. 18 Eylül 2021'de Burak Yamantürk ile evlenen Özge Özpirinçci, aynı yılın Kasım ayında bebeğini kucağına almıştı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.